Bu kendi Tesla'nın cihazı. Hazır çektirmişken şuraya bir tane normal priz çektirdik. İyi kablodan yine. Bu mavi adaptör. Tri-, trifaze değil monofaze. otuz iki amperi destekliyor bu. Bu kaçak akım rolesi. Bu otuz iki amper bunun sigortası. Bu da on altı amper bunun sigortası. Böyle bir tesisat yaptırdık. Monofazede bu yedi buçuk kilowatt alabiliyor. Bunun kırmızı olanı trifaze, yani üç tane faz girenden o sanayi elektriği, oradan on bir ya da yirmi iki maksimum alınabiliyor. Yalnız ev için önerilen bu. Eve çok fazla yük binmemesi lazım. Çok fazla yük bindiği zaman evin içinde ütü çalışıyor, çamaşır makinesi, fırın, hepsi akım çekiyor. Isınma çok oluyor kablolarda. Bu arada kabloyu en iyisinden kullandık. Şu siyah olan kablo, e, buna gelen kablo. E, met-, bunun metresi iki yüz lira. Şu beyaz olan kablo buna gelen kablo. Bunun metresi seksen lira. Şu da topraklama, şu arkadaki. Onu da bu şekilde şöyle alarak yukarıdan şuradaki toprağa çaktık.